Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle hayvanlarımın hikayelerini anlatıyorum. Bir önceki videomu izlediyseniz size 6 kedim, 2 kaplumbağa balıklarım, 2 civcivim, 2 horozum, 3 muhabbet kuşum, 2 tavşanım, 1 kumrum olduğunu önceden söylemiştim. Şimdi bunların hikayelerini anlatacağım teker teker. 6 kedim. Birincisi hala apartmanımızda duruyor. Yani şöyle Isis adı, Isis değil yani Işit anlamına geliyor Isis ama Isis. Isis'i ilk önce Cemre Kemer buldu. Sonrasında biz aynı apartmanda oturuyoruz bu arada Cemre Kemer'le. Cemre Kemer buldu. Sonrasında işte apartmana girmeye başladı. Kapıların önünde yatmaya başladı Isis. Ve apartmanın kedisi oldu arkadaşlar. Diğer 5 kedim de ben çok küçükken 4 yavru bir anneleri vardı. Yavrularından birinin adı Zeytin, birinin adı Gümüş, birinin adı Sarışın, birinin adı Altın'dı. Annelerinin adı da Pamuk'tu. Ben o zamanlar okula gitmiyordum ve herkesten daha çok kalmıştım. Bir tek çocukları olmayanlar kalmıştı bizim yazdığımızda. İşte o zaman arkadaşlar çok kalmıştım. Ben çok küçükler, daha yeni doğmuşlardı biz onu bulduğumuzda. Arkadaşlarım biliyordu benim çok kedi istediğimi. Bulmuşlar işte öyle yavru ve annelerini bana getirdiler. Biz de beslemeye başladık. Gözleri açılana kadar bekledik arkadaşlar. Gözleri açıldığında da hala biraz körlükleri vardı. Ondan sonra işte iyice görene kadar işte şey yaptık böyle falan. Ondan sonra işte bıraktık ve geldik. Şu anda çok güvendiğim yer, yani güvendeler. O kesin. Diğer iki kaplumbağam Doruk ile Boruk. Biz onları akvaryumda besliyorduk. Sonra besleyemeyeceğimizi anlamıştık. Yani besliyorduk da yani ömürleri çok uzundu ve kardeşim ya işte niye bıraktığımızı bilmiyorum arkadaşlar ama şeye bıraktık. Gölete. Şu an yaşamıyorlardır herhalde. Balıklarım. Arkadaşlar balık almıştık. Bir akvaryum dolusu balık vardı. Hatta yavrulamışlardı. Yavruların hani balıklar birkaç süre sonra unuturlar, yavrularını da yerler ya. İşte o yüzden yavrularını ayrı bir kavanoza almıştık biz. Çöpçü balığımız vardı. O çöpçü balığı bizim ona verdiğimiz yemleri değil de balıklarımızı yiyormuş arkadaşlar. Biz bilmiyorduk. Her gün bir balık eksiliyordu ama hani onun yediğini bilmiyorduk. En sonunda bir tek o kaldı ve onun yediğini anladık arkadaşlar. O yiyormuş. İşte yavruları da verdiğimizde yavruları da yemişti hatta. Biraz büyümüştü yavrular. Vermiştik ve yavruları da yemişti. İşte öyle. Ondan sonra o da öldü ve biz akvaryuma attık.
İki civcivim. Bunlar benim çok sevdiğim civcivlerimdi. Atkıyla Tutku. Atkıya ne olduğunu ya atkıydı veya tutkuydu bilmiyorum. İkisinden birisini ben onlara kitap okumak için kitap almaya gittiğimde yine yazdığımızda bunların hepsini yazdığımızda aldık. Sadece kaplumbağalarımı, şeylerimi, balıklarımı bizim evde. Şimdi kediyle işte civcivlerim yazlıktaydı. Bizim bahçemiz vardı. Büyük bir ön bahçemiz var. İşte oraya koymuştum. Anneannemler de vardı. Sonra ben gittim, anneannemlerle böyle konuşmaya dalmışlar. Kedi gelmiş böyle almış atkıyı kapmış götürmüş. Sonra ben geldiğimde merak ettim nerede diye sordum. Makbule teyze vardı. O da söylemiş anneanneme. Kedi götürüyor, kedi götürüyor ama yetişememişler. İşte öyle bir tane civcivim oldu yani. Yani şu anda çok üzülüyorum. Keşke almasaydım. Daha güvende olurlardı. Keşke almasaydım. İşte ben geri kalan atkı tutku diyeyim hadi. Tutkuyu aldım ben kucağıma işte kapmasınlar diye öyle sıkı sıkı tutuyorum ki arkadaşlar. Ve çok pofuduklardı. En küçük olan civcivlerdendim. Sarı sarı böyle pofuduk. İşte sonra da biz onu arkadaşımın bir tane köpeği vardı. İşte onlara bırakmıştık biz giderken. Bizim sitede tilki dolaşıyor arkadaşlar. Dolaşıyordu. İşte tilki de insanlardan korktuğu için pek hani bulup da kovalamaya gerek duymuyordu site sakinleri. Biz de duymuyorduk zaten. İşte tilki almış götürmüş. Köpek havlamış falan ama sanıyorum. <coughs> Öyle. İki horozum da vardı. Horozlar ama biraz daha büyüktü civcivlerden. Horozları da sonra almıştık. Horozları biz kümes yapmıştık. Bu sene o da. İşte geçen sene yani bu yazdı. Yani 4. sınıfa başlayacağım yaz. Ya bu yazdı arkadaşlar. Bu yazda işte biz horoz aldık. Horozmuş yani biz tavuk diye aldık ama horozmuş. İşte buraya gelirken onları çok güzel kümes yapmıştık. Buraya gelirken de işte bize bıraktık. En güvendiğimiz kişiye bıraktık. 3 muhabbet kuşu. İşte ikisinin şeylerini hatırlamıyorum. Onlar bende çok büyük bir yer kaplamamışlardı. Şurayı da bunlar yaptı. Çok ısırıyorlardı arkadaşlar gerçekten. Bir tanesi mavi, bir tanesi de beyazdı. Bir tane daha muhabbet kuşum olmuştu. Diğer o ikisini de biz aşağı Yalçın amca var. Bakkal değil de böyle restoran, kafe oraya verdik. Biz çok iyi arkadaşız Yalçın amcayla, o kafeyle yani. Herkes tanıyoruz. İşte diğer kuşuma onu da sonra aldık, muhabbet kuşumu.
İşte o çapkın bende çok ayrı bir yeri vardı arkadaşlar. Ben ona erkek kardeşim gibi bağlanmıştım. Sonra üşüttü herhalde. Bir gün ben böyle çok kötüydü o zaten. Öleceği belliydi. Ben onunla yine konuşmaya gidiyordum kafesinin başına dua etmeye. Sonra gittiğimde çapkını kafeste yerde yatarken ölü buldum. Çok ağlamıştım. Ve hala onu hatırlamak isterim. Yani keşke ölmeseydi diyorum. Çünkü bende çok ayrı bir yeri vardı. Yani ikinci kardeşim gibiydi. Öldüğünde çok ağlamıştım. Bayağı ağlamıştım. Hatırası kalsın diye de bizim otoparkımıza gömdük. Öyle. Ve ben onun şeyini atlatamamıştım. Travma yaşamıştım galiba. <laughs> Atlatamamıştım. Ben Çeşme'ye gittiğimde falan pencerenin başına oturuyordum. Allah'ım ne olur bir mucize olsun, çapkınım uçarak bana geri gelsin diye dualar ediyordum. İki tavşanım. İşte bir tanesi adı Cemil'miş. Biz onu bilmediğimiz için böyle her yere kaçıyordu. Öyle. Onu sonra geri vermeye gittik. Diğer tavşanın ne olduğunu hatırlamıyorum. Diğer kumrum. Kumruyu biz yolda bulmuştuk arkadaşlar. Bayağı hastaydı. Uçamıyordu hatta. Çok hastaydı. Öleceği belliydi ama biz yanımıza almıştık. Hani belki iyileşiriz umuduyla. İyileştirememiştik. Ertesi sabah onu da öyle bulmuştuk. Of! Yani böyle arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ve ben şu anda artık hiç hayvan almıyorum. Çünkü onlara zarar vermek istemiyorum. Yani ölürlerse dışarıda ölsünler. Benim gözümün önünde ölmesinler. Ben değerlen verdiğim hayvanlar ölmesinler diye anlıyorum. Hiçbir hayvan ölmesin tabii ki arkadaşlar ama alırsam yine ölecek. O yüzden almamayı tercih ediyorum. Ve arkadaşlar bir önceki videomu da izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.